Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane vuruşlara, en efsane videolara bakacağız. Yeni neler gelmiş hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım bakalım. Uzaylı aracımız geliyor. Onu vuracak mı? Hop indirdi bile. Diğerkini de indirdi. Adam yolcu molcu affetmiyor. Helal. Ha, karşıdaki de onu vurdu bak. Ya da di- diğer taraftan görüntüsü de olabilir. Adam ne oynuyor? Jiroskop oynuyor da. Ya ben bu jiroskop oynarken benim midem bulanıyor arkadaşlar ya. Çok titriyor ya ekran. Bir enteresan hissettiriyor bana. Ama helal olsun, çocuk harbi hakkını veriyor. Öf, harekete bak. Adamı da ezdi. Bir tane daha geliyor. Aa, çatıdaki adamı da ezdi. Araba da çok şekilmiş yalnız. Oo, bu çok güzelmiş. Adam çatı katili çıktı arkadaşlar. Bak bak bir tane daha geliyor. Yandan adamları da götürmeyi bırakmıyor. Haydi bakayım, baskın geldi. Victor Reis pusuyu kurmuş. E ne yapacak? İçeri mi kaçtı? Aynen öyle. Onu flashlayacak, içeriye girecek galiba. Attım mı? E yanlış attım flash'ı. Ha, sismiş, tamam. Evet, haydi bakayım. Yandan dolaşacak en mantıklısı. Hala tarıyor o da orayı. Hala. Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Bence kesinlikle arkasından biri çıkacak ya. O kadar belli ki. Belliydi. Aha, baskına geliyor. Aa, ev ne kadar güzel öyle. Bembeyaz. Çok güzel yapmışlar. Sen şarjörü doldurana kadar adamlar seni indirdi ya. Onların da elinde D B S varmış bu arada. Aa, Victor ordusu geldi. <laughs> Çok güzel olmuş. Victor kadın çıktı bir de arkadaşlar. Öpücük de atıyor. Bence bunun da kaçması lazım. Ha, yine çarptı.
Bir sakarlık daha yapma lütfen. Haydi bakayım, uçarak girdi mekana. Helal. Diğer adamlar nerede? Geliyorlar. Ayak sesleri geliyor. Mantıklı oynadı. Onu da indirdi. Bu arada arkadaşlar on gündür falan video atmıyorum. Bunun şerefine yani geri döndük sayılır. Aşağıya Kadirlendin yazan herkese kalp atacağım. Beni özlediniz mi? Aşağıya bir Kadirlendin yazın. Bir de videoya bir beğeni bırakırsanız çok güzel olur ya. Şu izlenmeler bir toparlansa çok güzel olur yani. Bir yorum bir de beğeni. Tek istediğim bu. Bunlar da canavar gibi oynuyorlar ha. Oradaki adamı nereden gördün sen? Yüksek ihtimal kulaklıktan duydu ha. Aha Çinli videosu. Aldı adamları. <laughs> Harbiden aldı.
Me when he leave me, I go hard in the Biggie fight, screaming the loot.
Bak bir tane daha geliyor.
I'm a classy millionaire. Bitches ain't got the T H,
Tam vaktinde atması lazım. Aldı mı dördünde? Üçünü aldı.
if I call him, then he coming home, sparking Derek Jeter. Bitches
Bence kurgu ama bu video ya.
by them feet. So you know that you my son. I should have stuck with
Gerçekten yapabiliyorsa bunu helal olsun.
following the leader. I just switch it up on hoes and rock an afro like Lupita. I don't keep up with the Joneses, but I'm with Candace, T T, Tiffy, and Paola, mi amiga.
Tam vaktinde atıyor tam. Oy oy oy.
In with the queen, I'm the alpha, the omega, everything in between.
Bak bir tane daha geliyor.
Oh.
Helal. Adam bombacı çıktı. Aha. Çok güzel pusu taktiği arkadaşlar. Bak siyah da giyinmiş mis gibi. Ama silah belli oluyor da rakip görmez diye tahmin ediyorum onu. Genelde çünkü fark etmiyorlar. Evet geldiler. O takım arkadaşını kaldırmaya gelmiş galiba. Bekleyecek mi onun takım arkadaşını kaldırmasını? Bekleyip hepsini indirecek galiba. Niye öyle danslar yapıyor peki? <laughs> Al sana. Anlamadı da nereden ateşin geldiğini de anlamadı. E takım arkadaşı nerede?
Victor'un tipi çok komik ya. Aha. Onu harbiden D B S'le alacak mısın? Uçtu. Adam motordan hızlı gidiyor. Vuruş anı olsaydı çok daha... Aha varmış. Harbiden helal olsun. Çok efsaneydi. Bot taklidi mi? Bence o adam bot değil abi. Bana pek bot gibi gelmedi o ya. Gülüyor, eğleniyor ama. Belliydi. E sende de silah var, çeksene. Var mı arkadaşlar aranızda arabayı böyle kullanabilirim diyen? Baksana şuna. Adam bir de adamları eziyor. Çok güzel sürdü. Daha bir tane daha kaçıyor. O da gitti. Bak bak orada orada. Adamın silah falan ihtiyacı yok. Arabayla hallediyor. <laughs> Önüne atladı bu arada o diğerki.
جايب لي ايباد جديد، مظبط لي اعدادات جديدة.
Haydi bakayım hızlı bastılar. Biri bir tanesini aldı, diğerki diğerkini avladı. Arkaya da değişik müzik koymuşlar. sıfır bir dizisi gibi. Helal. Haydi bakayım, ayak sesleri geldi. İçerideler. Bas ya, direkt gir içeri. <laughs> Şans işte. Aa, tek yemedi.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Hah, bu indi.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Onu da indirdi.
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Güzel.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Temiz.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
A V M'den tek yemedi adam abi. Ama bacağına geldi.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Orada birim var. Aynen öyle, ayak izleri var.
Nereden çıkacak adam? Aha geldi. Karşısı da güzel plan yapmış ama pek işe yaramadı ya. Planları güzeldi de kolsuz çıktılar arkadaşlar. Oy tiplere bak. Adamlar bütün oyunun intikamını aldılar. Yukarıya kadar merminiz yetecek mi peki? Aha bir tanesini daha indirdiler. Ha diğer silahları var daha. Çok mantıklı oynadılar bence. Ne oluyor orada? Galiba canı az diyecek. Yo, rakip takım arkadaşını kaldıramıyor, tamam. Ona yardım edecek herhalde. Kıyafet çok güzelmiş ama. Helal olsun. Aldı getirdi valla. Ben olsam ikisini de vururdum. <laughs> Ya bu Victor niye her yerden çıkıyor ya? <laughs> Tam benim kafadan bak, ezdi geçti gitti. Helal. Aha da araba geliyor. Gözüm aldı. Helal be. Ha yaşıyor hala. Tek mermi.
देखो, जब तक आप लोग इस मेंटालिटी से बाहर नहीं आओगे ना, आप लोगों ने जिंदगी में आगे नहीं बढ़ना, ठीक है? तो सुधर जाओ, सुन लो मेरी बात, ठीक है? थोड़े manners.
Güzeldi. Orada birim var. Yaktı molotofu ama. Aha oradalarmış. Bak bomba atıyor, bomba atıyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Şu taraftan çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.